Taraftar atladı sahaya. Yapmayın şunu be.
Bir tanesi girdi.
Yapmayın ya.
Girme. Ne koşuyor ya?
Abi ne depar attı yalnız adam ya.
Ha, hepsi de kaç güvenlik geldi, yakalayamadı. Ayağa kaydı o güvenliğinde.
Vallahi Tete bunları yapamıyor.
Of, çok iyi ya.
Vallahi Tete bunları yapamıyor.
Çok iyi.
Ayda bir çalım daha.
Oh.
Bir çalım daha.
<laughs> Hepsine çalımladı ya.
Bir çalım daha ve sonunda topu kaptırıyor Galatasaraylı taraftar 99 numara.
Çok çalım attı ya. Çok iyi. Icardi burada herkesi alkışladı. Arkadaşlar herkesi Icardi alkışladı.
Sahaya giren taraftar 4-5 çalımdan sonra artık güvenlik güçlerinin kollarında.
Şimdi o taraftarla bir şeyler diyorlar arkadaşlar.
Icardi'yi görmek istiyor. Torreira onunla sarıldı.
Icardi'yi görmek istiyor. Torreira onun yanına gitti. Şimdi taraftarı istiyor. Ya, şimdi taraftarı tutup aldılar ya.
Sergio Oliveira'dan da imza alıyor.
Ceza görmedi galiba. Oliveira'dan imza alıyor. Şimdi hepsi iyi. Galiba o taraftar gidiyor. Oliveira imzasını attı ona.
Takımımız tamamen 3 tribünde dolaşıyor şu anda.
Şimdi